Evet, selamlar, hoş geldin. Yine böyle elimi çırpmaya başladım. Şimdi bugün Ramazan ayında ders çalışmakta çok zorlanıyorsunuz ve bana çok fazla mesaj atıyorsunuz. Ve benimle bir gün çekmemi de çok istemiştiniz. Ramazan ayında nasıl çalışıyorum? Benimle bir gün. İftardan sahura, ben sahurdan sonra da bir iki saat daha çalışabiliyorum eğer çalışırsam. Nasıl bir çalışma şeklim var? Böyle bir video olacak. İlk defa bu tarz bir video çekiyorum. O yüzden giriş kısmında tam olarak ne konuşmalıyım bilmiyorum açıkçası. Umarım güzel olur. Bence amatörce olacak ama şimdiden keyifli izlemeler diliyorum. Ben şu an bir ders kaydını bitirdim. Şu an fizyolojiden otonom sinir sistemini çalışıyorum. Şimdi kitaptan okuyacağım. Ondan sonra ikinci ders kaydına umarım başlayabileceğim diye düşünüyorum. Biraz da özet çıkartmam gerekiyor. Özet çıkartmadan çalışamıyorum. Özellikle Instagram'da bana çok fazla yazıyorlar. Neden özet çıkartıyorsun? Yani zamanın mı var? Yetiştirebiliyor musun? Hayır, yetiştiremiyorum ama özet çıkarmadan olmuyor. Aklımda kalmıyor yani. Instagram'da dik çekmeye alıştığım için burada yatay çekerken çok zorlanıyorum. üç dört kere çektim böyle arka planı gösterirken elimde. Şimdi şu fizyolojinin şu kitabı okuyacağım. Burada buluyorum. Yani T U S kitaplarına şu an çalışmak mantıklı mı bilmiyorum ama yani hocanın anlattığı şeyleri burada konu anlatım gibi okumak güzel oluyor. Hem de tekrar etmiş oluyorum farklı bir kaynaktan. Ya da fizyoloji kitapları falan iPad'e indirdim. Zaten bunları da Telegram kanallarından çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Şu an Y K S öğrencisiysen, bunu izliyorsan başka soru bankaları da Telegram kanallarında P D F'lerini bulabiliyorsunuz. O şekilde yapabilirsiniz. Özellikle tabletiniz varsa tabletten bu şekilde notları indirip çalıştığınız zaman gerçekten çok rahat oluyor. Ben artık ne doğru düzgün renkli kalem kullanıyorum ne defter kullanıyorum. Gerçekten tablet hayat kurtarıyor diyebilirim. Şimdi otonom sinir sistemini okuduktan sonra aklımda kalmazsa, ki büyük ihtimalle kalmayacak, birazcık not çıkartıp diğer konunun ders kaydına geçmeye çalışacağım elimden geldiğince. Bakalım. Bu güzel ya, böyle sevdim ama anlatmayı. Günlük tarzda. Ben hep çekerim böyle, ne olacak?
Bu da şöyle odamı göstermemi isteyen arkadaşlara gelsin. Şöyle büyük bir masa var. Normalde bu çocuk odasının masasıydı ama biz üstünü kırdık, yani çıkarttık. Bu şekilde yaptık. Şu kitaplığı almıştık. Zaten sığmıyor bile, üste falan koyduk artık, ne yapalım. Evde Y K S öğrencisi olması gerçekten böyle bir şey. Şurada benim kitaplarım sadece şu kadar. Baksanıza ne kadar az. Onunkiler bir. Şurada da iki, şu altta da var. Bitmiyor yani. Şöyle şurada yatağım var, orası biraz dağınık. Şurada şöyle raflar, yine kitaplar falan var. Şu da M F L benim lise yıllığım. Arkasındaki de ilkokul yıllığım. Bu bilgiyi ne yaparsanız yapın artık. <laughs> Bu bilgiye ne gerek vardı? Şöyle bu da tripod. Yeni aldım. Çok güzel. Çok güzel ışıklandırma yapıyor. Burada da çalışıyorum. Şimdi kitaptan okudum. Yaklaşık iki buçuk etüt yaptım. Yani üç saattir falan çalışıyorum. Konuyu anladım. Not almama gerek kalmadı. Şu postitleri aldım. Güzel oldu yani. En son ne yapıyordum? Siz ne görüyordunuz? Fizyoloji kitabını okurken yazarken görüyordunuz büyük ihtimalle. Sonra çok sıkıldım. Not da bitmişti. Ve ilk defa deftere yazmama gerek kalmadı. Basit bir konuydu herhalde. Ya da burada telefonsuz olduğum için daha odaklanarak dinledim belki de. Study with me veya hani böyle ders çalışırken video çekmenin en güzel yanlarından biri. Ben bunu Instagram'da çok fazla yapıyordum. Hem Hani çekmem, çekmek zorundayım diye hissediyorsun. O yüzden telefonu almıyorsun eline. Mesela tripoda koyuyorsun ve çok güzel odaklanabiliyorsun. Hatta benim bir arkadaşım hani hiçbir hesabı falan olmam- olmamasına rağmen telefonunu koyardı, öyle ders çalışırdı hani çekeyim diye. Siz de bunu deneyebilirsiniz. Biraz çılgınca geliyor. Ders çalışmak için ne hallere düştüm ya diye düşünüyorsun ama telefon olmadığı zaman veya bir odaya da koyabilirsin telefonu, direkt en basit <laughs> yöntem. Telefon olmadığı zaman gerçekten çok daha iyi ders çalışabiliyorsun. Y K S öğrencisiyken günde on iki saatleri çok rahat bir şekilde görürken şu an beş altı saat çalışırken bile çok zorlanıyorum maalesef. Bunun sebeplerinden biri hem hamladım. Yani illa spor olacak diye bir şey yok hamlamak için, hamlama kelimesini kullanabilmek için. Hem de maalesef online olduğu için verim çok azaldı. Yani umarım yakın zamanda okulum açılır. Benim Mersin Üniversitesi hiç açmaya el yani hiç açmak istemiyor gibi duruyor <laughs> yani. Hiç açarız falan demediler. Yani en başından beri online'ız online'ız dediler. Mesela bazı üniversiteler yine açmaya yeltendi ama vaka sayılarından ötürü açamadı. Ama bizim okul tam tersi. Saat bayağı oldu. Ama çalışacak mıyım? Açıkçası çalışmak istemiyorum. <laughs> Kardelen'in gerçek yüzü. Bizi hep motive ediyordu. Şimdi sen niye böylesin dediğinizi duyar gibiyim. Ama kitap okuyacağım. Bir de öğrenci görüşmelerimi şey programını yapmam gerekiyor. Onları da erteledim biraz. Kitap okuyacağım ama şey okuyacağım. Ütopya. Çok güzel bir kitap ve altmış sayfam kaldı. Onu bitiririm bugün. Bitirebilirsem çok güzel olur. Ya bugün ya yarın bitirmeyi düşünüyordum zaten kitabı. Birazcık podcast dinlerim. Biraz dizi izlerim. Sahura kadar. Hani sahura kadar çalışacaktık dediğinizi duyar gibiyim ama ben eğlendim, siz devam edin diyorum. <laughs> Çalışırım ya. Şey, bir daha okurum. Önceki gün çalıştığım, not çıkardığımı okurum. En azından bir şey yapabilmek için. Bu arada heh, bir şey daha gösterecektim, onu unuttum. Bir dakika hemen kapatıp tekrar söyleyeceğim şimdi. Kupa çok tatlı değil mi? Bu kupayı, kalemlerimi, daha demin ders çalışırken gördüğünüz kalemlerimi, çoğu kırtasiye malzememi ve Instagram'dan takip edenler varsa iPad'imin tablet standını şu an o kardeşimde. Sekreterliği falan olsun Hubox'tan aldım. Bayağı önceden kutu açılımı yaptığım için ve study vlog çekmeyi bayağıdır ertelediğim için şu an kutu açılımı yapamıyorum ma- maalesef. Ama Instagram'da Reel de çekmiştim. Oradan da bakabilirsiniz. Özellikle bir kalem öner. Hayatına bir kez geleceksin. Hayata zaten bir kez geliyoruz. Beyinler yandı. Ama sadece bir kalem kullanacaksın diye bir hak tanısalardı bana mutlaka bu kalemi seçerdim. Gerçekten çok güzel. Artline kalemleri sıfır dört. Çok güzel.
Her şeyi göstermeye başlıyorken arkadaşım bana aldığı şu çok güzel hediyeyi de göstereyim. Tıp sembolü ve yanıyor. Bir dakika, şimdi ışığı kapatacağım. Çok güzel yanacak. Bakar mısınız? Masa lambasını şey yaptım, bilerek kapattım gör- görmeniz için. Farklı farklı renklerde ve böyle çok güzel. Gerçekten eğer hayatınızda tıp fakültesinde okuyan bir arkadaşınız varsa ona böyle bir doğum günü hediyesi alabilirsiniz. Bunun e, hukuk versiyonu falan da var. Başka bölümler de vardır eminim. Çok güzel bir hediye ve çok anlamlı bir hediye bence. Kitap okurken çeksem kendime nasıl olur? Ama kamera açıkken okuyabilir miyim? Deneyeceğim. Beğenmezsem atmam bunu. Eğer şu an izliyorsanız atmaya karar vermişimdir veya çekmeyi becerebilmişimdir. Şu sandalye örtmesi daha güzel olacak. Ay, nasıl okuyabilirim ki? Okuyabilir miyim? İnsanlar senin nasıl kitap okuduğunu neden merak etsinler? <laughs> Okuyacağım ya. Yok ya. Ben böyle odaklanarak okuyamam. Bir kere neden sandalyede kitap okuyayım ki? Yatakta bacaklarımı uzatarak okumak varken. Çok saçma. <laughs> Bunu atar mıyım bilmiyorum. Ne yapabilirim daha başka? Vlogda ne yapılır mesela? Ne yapılır vlogda? <laughs> Bir daha vlog çekmeyeceğimi anlamış olduk. Ama mesela dışarıda kafede çalışırken çekseydim. Veya bir ameliyata girerken çekseydim. O zaman çok güzel olurdu. Zaten bu videonun izlenmesi büyük ihtimalle çok az olacak. <laughs> Selam, güzelce dinlendim, kitabımı okudum, biraz da dizi izledim. Beni şu an izleyen Y K S öğrencileri varsa ki yüzde altmışı, yüzde yetmişi Y K S öğrencisidir. Benim kardeşim de sınav öğrencisi. O da şu an ders çalışıyor sizler gibi.
O halde cevabımız da Denizli'dir.
Ne yapıyorsun?
Denizli arkadaşlar basit bir soruydu bizim için.
Logaritma.
Videodayız şu an. Rakiplerine bir şey söylemek ister misin?
Çalışmayın.
<laughs> Çalışmayın. Nasıl gidiyor? Mutlu musun halinden?
Hayır.
Neden mutlu değilsin?
Mutlu olmam için sebep yok.
Hangi konudasın?
Logaritma. Arkadaşlar S M L Hoca reklam almadık.
<laughs> Reklam almadık. Evet, Semih Hoca'yı severiz. Ben de kendi sınav senemde de dinlemiştim.
Vallahi bayağı güzel anlatıyor. Neyse hadi bu da kıyamız olsun size.
Sen eşit ağırlıksın değil mi? Kendini tanıt.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba.
Sude Vlog takip edin.
Sude Vlog Instagram hesabım var.
Beğenmeyi ve Kardelen Karaca'nın hesabına A abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Herkes diyor ki yorumlarda keşke diyor senin gibi bir ablam olsa diyor. Sen de böyle düşünüyor musun?
Hayır.
Çok şanslı olduğunu düşünüyorsun değil mi benim gibi bir ablan olduğu için?
Bayağı şanslıyım.
<laughs> Beni çok sever. Çok sever.
Anlatamam.
Sen çalış, ben seni çekeyim öyle. Hızlandırırım sonra.
Evet. Ben zaten buraları önceden dinlemiştim.
Selamlar tekrardan. Saç baş dağıldı. Şu an saat üçe gel- geliyor. Birazdan sahur yaparız ve büyük ihtimalle bir iki bölüm daha dizi izleyip uyurum. Bu şekilde oldu. İlk defa böyle bir study vlog çekmek istedim. Geçen sene çekmeye çalışmıştım ama tam becerememiştim yine. Umarım sizin için keyifli olur. Eğer yani isterseniz bunların devamını çekmek isterim. Böyle beş altı gün çekip birleştiririm. Kardeşimle beraber de çekebiliriz. Daha çok Y K S çalışma şeyleri sizi daha çok motive ediyor anladığım kadarıyla. Benlik bu kadar. Ben fizyolojiye devam. Bu haftanın çoğunlukla fizyoloji bitirmeye çalışacağım. Bu şekilde çalışmaya devam edin ve yorumlarda eğer beğendiyseniz fikirlerinizi, olumlu olumsuz eleştirilerinizin hepsini açığım. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.